Bugün harflerden mum yapıyorum. Mumu eritmek için cam bir cezve aldık. Şu anda yavaş yavaş eriyor. İçerine parafini ekledik. Parafin ham maddemiz. Su kaynadığı zaman parafin de yavaş yavaş erimeye başlayacak. Şu an erime başladı. Tamamen erimesini beklememiz gerekiyor. Şimdi stearin denen bir malzeme var. Bundan da bir iki kaşık ekliyorum. Muma dayanıklılık ve sağlamlık katacak. Bu yüzden tercih etmekte fayda var. Elimizde varsa ekleyebiliriz. Evet, su tamamen kaynıyor. Yavaş yavaş içindeki mumlar eriyor. Biraz zaman alacak gibi gözüküyor. Bekliyoruz erimesini. Ara ara karıştırmakta fayda var. Erimesi kolaylaşır. Aslında parçaları atarken daha küçük parçaların erimesi kolay olacaktır. Bu nedenle bütün atmamanızı tavsiye ediyorum. Bakın, attığımız bütün malzeme daha tam eriyemedi. Evet, şimdi tamamen erimiş durumda. Bu gördüğünüzde vanilya kokusu. Birkaç damla koku ekliyorum ki mumlar güzel koksun. İyice karıştıralım. Artık bu gördüğünüz sıvı tamamen mum. Donduğu anda mum oluşmuş olacak. Ocağı kapatacağız. Evet, şu anda kapatıyoruz ocağı. Kapattıktan sonra boya maddesi ekleyebilirsiniz. Elimizde kırmızı renk boya var. Birazcık ondan attım ve karıştırıyorum. Vişne rengini aldı. Çok sıcak sıcak kalıplara dökmemeyeceğiz arkadaşlar. Biraz beklememiz lazım. elli altmış dereceye kadar beklemek gerekiyor. Zaten kendisini de belli ediyor. Sertleşmeye başlıyor. Biz hemen silikon harf kalıplarına dökmeye başlıyoruz. Bakın, cezvenin ucunun olması çok avantaj. Bir önceki videomuzda güzel dökememiştik. Ama bu cezveyle çok rahat bir şekilde harfleri dolduruyoruz. Aslında bu silikon kalıp başka bir şeyler yapmak için. Ama mum için de gayet başarılı gibi gözüküyor. Rastgele harfleri dolduruyorum. Bu bir deneme olduğu için. Yine çiçek silikon kalıbımı dolduruyorum. Dört gözle doldurdum. Bir de burada harfle doldurduktan sonra oyun hamurundan bir kalıp yaptık. Onu deneyeceğiz. Acaba onda da yine harfi oluşturabilecek mi diye. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha harf dolduralım.
Aslında kalıbın bazı yerlerine yağladım. Ama çok da gerek yokmuş aslında. Silikon zaten yapışmıyor mum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu gördüğünüzde oyun hamuru. Buraya bir harf basmıştım. Bu da donsun, deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Mumları yaptıktan sonra bir iki saat beklemekte fayda var. Yani hemen çıkarmaya kalkarsanız mumlar kırılıyor. O yüzden bir iki saat bekleyeceğiz. Çok az bir mum kaldı elimde. Onu da dökelim. Onu da X harfine döküyorum. Evet. Bakalım yetecek mi buna? F harfine de yetti gibi. Şu an tamamen bitirmiş durumdayız. Evet, harflerimiz oldu sayılır. Çiçekleri fazlalığını tam böyle beklemeden önce alıyorum arkadaşlar. Tam donmadan rahat, daha rahat çıkıyor çünkü üst kısmı. Ama bu kalıp ince olduğu için çıkartabilirim de çiçekleri. Çok fazla zorlanmayacaktır. Aslında bu orijinal silikon kalıplar, kalıplar çok daha güzel. Çok daha rahat ama pahalı olduğu için çok fazla onları tercih etmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çıkarılabiliyor. Çok küçük bunlar zaten. Yine süs olarak bunları üzerlerine yapıştırabiliyoruz mumların. Evet, bunu deneyelim. Bu oyun hamuruydu. Evet, oyun hamurundan da mumu çıkarabildik. Çok aralarında kalmış birkaç hamur. Onları da böyle bıçakla çıkarıyorum. Oyun hamuruna yapışmadığı için bu da bir alternatif. Bunu da denemiş olduk. Geri hamur bozulmasın kabına koyuyorum. Evet, artık birkaç saat geçti. Harfleri de çıkarabilirim. Önce Z harfinden başlıyorum. Alttan destek vererek. Aslında kalın da harfler. Kalıp biraz kalın. Evet, ilk harfimiz çıktı. Z harfimiz, evet, bu şekilde. Şimdi diğer harfleri çıkarıyorum. Evet, Y harfi. Y harfi tabii dik duramadı. X de kolay bir şekilde çıkıyor.
Bu T harfine fitil de koymuştuk. Bunu da bu şekilde bir deneyelim istedik. Yakmak istersek o şekilde yakabileceğiz. Aslında bir sonrakinde isim yazarak altında birleştirmeyi düşünüyoruz mumlarla. Onu deneyeceğiz ve hatta farklı renkleri deneyebiliriz. Mum işi hoşumuza gitti aslında. Çok uygun fiyatla kendi mumlarınızı imal edebilirsiniz. Bir cezve, ham madde ve renklendirici işinizi görecektir. Koku istiyorsanız da çeşitli yine esans kokularını alabilirsiniz. Bakın yağ eklemiştim burada, yağlamıştım kalıbı. O, o görüntüyü bozuyor. Bir dahakinde yağlamayacağız kalıbı. Evet, F harfinde tam dolduramamıştık ama yine güzel bir harf çıkmış oldu. Son olarak da H harfini çıkarıyoruz. Silikonu oynatarak çıkarıyoruz ki kırılmasın. Evet, tüm harfleri çıkarttık. Gördüğünüz gibi harf mumlarımız hazır. Şöyle düzgün koyalım harflerimizi. Evet, bu da diğer M harfimiz. Çiçeklerimizi de buraya koyuyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.